Denk geldi. Mezarlığın giriş sapak var ya.
Hı hı.
O sapakta bir fren sesi duydum ben. Dikiz aynasından baktım ama herhalde dedim şey geçti dedim ama tilkiye vurduğunu bam diye sesi duydum. Sonradan ambulans geçince ben de eve çocuğu bıraktım, oradan buraya geldim. Bakayım dedim. Sordum hatta gelir gelmez tilki var mı yolun kenarında diye.
Ha, ben geldim şimdi, ben gördüm.
Ha, var dediler orada tilki. O zaman dedim tilkiyi ben kurtardım. Bu arkadaş dedim kurtaramadı. Uçtu dedim arabayla büyük ihtimalle.
Hı hı.
Başka türlü olma şansı yok yani. Düz yol burada.
Sonra şimdi tekrar buradaki işlemler bitimine mütakip.
Aynen orada büyük bas arkadaşın gittiği yerden daha ileride tilki olması lazım bir tane.
Tilki duruyor duruyor orada tilki.
Duruyor mu tilki abi?
Ben geldim şimdi.
Tamam.
Tamam, ben de bir tane bir şey öylesine bekledim ama işlem bekledim. Bu tarafı artık
Bu taraftadır.
Bu tarafta bu tarafta. Şimdi geldim ben gördüm tilkiyi.
Bu taraftadır. Ben giderken bu tarafa benim önümden bu tarafa geçiyordu.
Arabayı gördüm burada. Geldim bakayım dedim yani kim var diye.
Bu tarafa geçiyordu. Ben onu arkasından solladım, kurtardım.
Kapı. Yerleştirdim. Orada öyle var.
Ya herhalde tabela var. Ya mesela hayvan, şey, hayvan çıkabilir.